Merhabalar kuzularım, tosunlarım, karışımlar ünitesini anlatmaya devam ediyoruz. Beşinci videomuzdayız. Derişim türlerini, derişim çeşitlerini anlatmaya devam edeceğiz. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Hacimce yüzde derişim. Derişim türlerinden ikincisi. Ne diyormuş bakalım arkadaşlar. Tanım olarak yüz mililitrede çözeltide çözülmüş maddenin mililitre cinsinden değeridir. Hatırlayın, kütlece yüzde derişimde de buna benzer bir şey ifade etmiştik. yüz gram çözeltide çözülmüş maddenin gram cinsinden değeriydi. Burada ise mililitre cinsinden değerini vereceğiz arkadaşlar. Örneğin hacimce yüzde seksen alkol içeren denildiğinde bu ifade neyi söylemekte bize arkadaşlar? Eğer yüz mililitre kolonyamız varsa, yüz mililitre çözeltimiz varsa bunun içerisinde seksen mililitre neyimiz var arkadaşlar? Alkolümüz var. Peki geriye kalan yirmi mililitre su mu? Burada küçük bir ayrıntı var. Oraya dikkat edeceğiz arkadaşlar. Biraz sonra nasıl hazırlayacağımızı söyleyeceğim size. yüz mililitre kolonya eğer yüzde seksen alkol içeriyorsa bunun içerisinde seksen mililitre alkol vardır. Ama yirmi mililitre sudan bir tık fazla su vardır. Peki hocam neden? Şundan dolayı. Şimdi bu çözelti nasıl hazırlanır biliyor musunuz? yüzde seksenlik yüz mililitre alkol, kolonya ya da alkollü su dediğimiz çözelti şöyle hazırlanır. seksen mililitre alkolü ölçersin, bir kaba koyarsın. Sonra da onu piset yardımıyla yukarıdan su ilave ederek yüz mililitreye tamamlarsın. İyi de hocam ne farkı var? Değil. Bu kütlece yüzde derişim gibi değil. Şöyle bir fark var. Eğer sen seksen mililitrenin üzerine yirmi mililitre su ilave edersen hacim tam yüz mililitre olmaz. Neden biliyor musun? Çünkü karıştırdıklarında hatırlayın, ta karışımların başında demiştik. Demiştik ki çözeltinin toplam hacmi çözücü ve çözünenin hacimlerinin ayrı ayrı toplamına eşit değildi. Daha küçüktü. Doğru mu? Yani sen seksen mililitre e, alkol aldın. Üzerine yirmi mililitre su ilave edersen ilave ettiğin su alkoldeki boşlukların içerisine gireceği için toplam hacim yüz mililitreden bir tık az olur. Onun için sen yüz mililitreye tamamlayana kadar ne yapacaksın? Su ilave edeceksin. İyi de hocam ne kadar ilave ettiğimizi bulamaz mıyız? Bulursun ama onun hesabı senin karşına çıkmaz. Yoğunlukla ilgili bir hesabı söz konusu var arkadaşlar. Oradan çıkarılabilir kaç mililitre su ilave ettiğimiz. Ama mesela anlaşıldı mı? Tekrarlıyorum. yüz, yüzde seksenlik yüz mililitre kolonya çözeltisi ya da alkol çözeltisi seksen mililitre alınıp üzerine yirmi mililitre su ilave ederek hazırlanmaz. seksen mililitre alkol alacaksın. Üzerine yüz mililitre olana kadar su ilave edeceksin. E buradan da sonuç ilave ettiğin su miktarı yirmi mililitreden bir tık fazla olacaktır. Peki çözeltilerin hacimce yüzde derişimi aşağıdaki formülle hesaplanır. Hacimce yüzde derişim eşittir çözünenin hacmi bölü, dikkat et, çözeltinin hacmi. Bak yine çözücünün hacmi değil, çözeltinin hacmini alacağız, çarpı yüz diyeceğiz. Devam.
Yukarıda örneklerle devam ediyoruz. Hacimce yüzde yirmi beş etanol içeren dört yüz mililitre etanol su karışımının etanol kaç mililitredir diye sormuş. Dikkat edin, etanolü soruyor. Yine suyu sormuyor bakın değil mi? Peki yüzde yirmi beşlik ne demekti? yüz mililitre çözeltim varsa bunun yirmi beş mililitresi alkoldü, doğru mu? O zaman yüz mililitrede yirmi beş mililitre alkol varsa, dört yüz mililitre çözeltim varsa dört katı yüz mililitre ne vardır arkadaşlar? yüz mililitre alkol vardır. Anlaştık. Dolayısıyla cevabımız ne çıkar? D şıkkı çıkar. Bunu ister oran orantıdan yap, benim burada yaptığım gibi. İstersen formülde, ikinci yol dediğimiz formülde burada göstermişiz ya bakın. Buradaki formüle göre de yerine koyarak yapabilirsin. dört yüz gram etanol üzerine saf su ilave edilerek iki litreye tamamlanıyor. Çözelti hacmi kaç, yüzde kaç etanol, hacimce yüzde kaç etanol içerir diye sormuş. Hacimceyi sormuş değil mi? Ama bize ne vermiş? Gram vermiş. O zaman ben bunu ne yapmam lazım? Hacme çevirmem lazım. Ondan sonra hacimce yüzdeyi hesaplamam lazım. Nasıl çevireceğim onu da? D eşittir M bölü V formülü. Bakın D alkolü kaç verdik? sıfır nokta sekiz verdik. Eşittir M kaç gram? dört yüz bölü V alkol dersem V alkol kaç geldi? beş yüz mililitre geldi. beş yüz mililitre alkol aldım. Sonra üzerine su ilave ederek toplamda iki litreye tamamladım. Yani toplamda iki bin mililitrede beş yüz mililitre alkol var. iki binde beş yüz ise yüzde x diyeceksin. X dediğim dörtte biri olduğu için x eşittir buradan yüzde yirmi beş çıkar. Ya da formülde yerine yazarsın yine yüzde yirmi beş bulursun. Devam. Başka bir örneğimiz. Hacimce yüzde otuz gliserin içeren yüz mililitre gliserin su karışımının yoğunluğu bir nokta bir gram bölü mililitre olduğuna göre çözeltide kaç gram su bulunmaktadır diye sormuş. He, şimdi önce ne yapalım? Önce bu yüzde otuz yüz mililitre demiş ya, yani bunun içerisinde otuz mililitre ne var? Gliserin var. O zaman ben gliserinin kaç gram olduğunu bulabilirim. Hemen buluyorum. Nasıl? Yoğunluktan. Aşağıda gliserin yoğunluğunu vermiş. bir nokta iki eşittir M bölü otuz mililitre olduğu için M eşittir kaç çıktı? otuz altı. Yani bu yüz mililitre karışımın içerisinde otuz altı gram ne var arkadaşlar aslında? Gliserin var. Peki çözeltinin tamamının da kaç gram olduğunu bulabilirsin. Neden? Çünkü yoğunluk verilmiş. Çözeltinin yoğunluğu verilmiş. E bir nokta bir eşittir M bölü, bu sefer de çözeltiyi buldum. yüz, yüz çarpı bir nokta birden yüz on gram geldi. Bu da çözeltinin toplam kütlesi. Ben artık çözeltinin toplam kütlesini yüz on gram, gliserinin kütlesinin otuz altı gram olduğunu biliyorsam çözeltinin içerisindeki toplam su miktarını yüz on eksi otuz altıdan yetmiş dört gram olarak bulabilirim. Devam. Sıradaki örneğimiz. Sıradaki örneğimiz hacimce yüzde yirmi beş ve yüzde kırk beş alkol içeren eşit hacimli alkol su çözeltileri karıştırılıyor. Oluşan yeni karışım hacimce yüzde kaç alkol içerir diye sormuş. Şöyle yapsak, bunların her ikisinden de eşit hacim dediği için yüzer mililitre alsam olur mu? Evet. Kütlece yüzde derişimde kullandığımız bir formül vardı, hatırlıyor musunuz?
yüzde bir çarpı M bir, yüzde iki çarpı M iki eşittir yüzde son çarpı M son. Burada da hacimce yüzde olarak kullanabilirsiniz bunu. yüzde bir çarpı V bir, yüzde iki çarpı V iki, yüzde son çarpı V son diyebilirsiniz. Bu durumda yüzde yirmi beş çarpı yüz mililitre aldık. Artı kırk beş çarpı yüz eşittir yüzde son çarpı karıştırdığımız için son hacim iki yüz mililitre olarak alabiliriz. Aslında iyi de hocam burada tam iki yüz mililitre olmaz değil mi? Evet, tam iki yüz mililitre olmaz. Ama böyle bir soru çıkarsa bunu kullanabilirsin. Buradan da yüzde son kaç çıkacaktır? yüzde otuz beş çıkacaktır. Bundan dolayı cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Hacimce yüzde derişimle ilgili soru geldi mi? Evet geldi. İlk başta anlattığımız kısım vardı ya hani bir çözeltinin içerisindeki işte yüzde seksenlik alkol çözeltisinden bahsettik ve o çözeltinin nasıl hazırlanacağından bahsetmiştik. İşte o bölümle ilgili üniversite sınavında bir tane soru geldi. Devam. Şimdi geldik P P M'e. P P M, parts per million, yani milyonda bir kısım. Bu bir derişim birimi, evet. Derişim birimlerinden bir tanesi. T Y T'de karşına çıkma ihtimali var mı? Var. Peki nerede kullanılır? Derişimi çok küçük olan çözeltilerde. Yani bir çözeltinin içerisinde başka bir maddeden çok çok az miktarda, ki biz bunlara eser miktar diyoruz. Eğer eser miktarda madde varsa, çözülmüş madde varsa o maddelerin derişimlerini, e, hesaplamada veya ifade etmede kullanılan derişim birimi P P M'dir. Bundan dolayı milyonda birdir. Peki nasıl bulunur bir milyonda bir? İki türlü çözümü var arkadaşlar. M çözünen bölü M çözelti çarpı on üzeri altı. Yalnız dikkat edin, burada çözünenin birimi ile bu formülde çözünenin birimi ile çözeltinin birimi aynı olmak zorunda. Şuraya çözelti yazdık ama dikkat edin, bakın buraya çözücü de yazabilirsiniz. Hatta genelde çözücü yazılır. Neden biliyor musunuz? Çünkü çözünen madde miktarı inanılmaz küçük olduğu için toplam çözeltinin yanında, toplam çözeltinin kütlesinin yanında o maddenin kütlesi ihmal edilecek kadar küçüktür. Biz buraya her ne kadar formülde çözelti geçse de çözücü çözücünün kütlesini de yazabilirsiniz. Ama bu formülde çözünenle çözücünün, pardon çözeltinin şeyleri, birimleri aynı olacak. Gram bölü gram, miligram bölü miligram ya da litre bölü litre, mililitre bölü mililitre olursa on üzeri altı ile ne yapacaksın? Çarpacaksın. Ama çözünen miligram cinsinden verilmişse, çözelti kilogram cinsinden verilmişse on üzeri altı ile çarpmana gerek yok. Neden? Çünkü zaten kilogram miligramın on üzeri altı katı. Aynı şekilde eğer çözelti veya su işte litre cinsinden verilmişse yine litre miligramın on üzeri altı katı olduğu için burada on üzeri altı ile çarpmana gerek kalmayacak. Şimdi örneklerde göreceksin. Hemen devam ediyorum.
Magnezyum artı iki iyon derişimi yirmi P P M olan içme suyundan her gün iki litre içen Ayşegül öğretmen bir ay sonunda kaç mol magnezyum iki artı iyonu almıştır diye sormuş. Şimdi adam P P M vermiş. Ben neyi bulabilirim? Litreyi de vermiş. Miligram bölü şurası ne? Miligram. Buraya da yazmışım bak. M G cinsinden de miligram cinsinden. M magnezyum bölü iki dedim. P P M eşittir miligram bölü litre. Burada mi, e, miligram kaç geldi? kırk miligram. Yani Ayşegül öğretmen aslında bir günde içtiği iki litre suyun içerisinde kırk miligram ne alıyor? Magnezyum alıyor. Doğru mu? Peki bunu kaç gün alıyor? otuz gün. Çünkü bana bir ay sonunda demiş. otuz çarpı kırktan kaç yapar? bin iki yüz miligram. Onu da grama çeviriyorum. Neden? Şurada verilen değer çünkü gram cinsindendir. bir nokta iki gram yapar. Buradan da N eşittir M bölü M A formülünü hatırlıyorsunuzdur. N eşittir M bölü M A'dan bir nokta iki bölü yirmi dörtten sıfır nokta sıfır beş mol magnezyum iyonu almıştır diyebilirsiniz. Devam. Sıradaki sorumuz sertlik derecesi ile ilgili. Bu sertlik derecesi dediğimiz şey suyun iç, bu bir kabuldür gençler. Suyun sertlik derecesi suyun içerisindeki magnezyum ve kalsiyum iyonlarıyla ölçülen bir değerdir ve keyfi bir değerdir aslında. Ülkelerin kendilerine göre hesapladıkları sertlik dereceleri vardır. İşte Fransız sertliği vardır, Alman sertliği, Rus sertliği vardır. Sen de kendi suyunu onlara göre hesaplayabilirsen o bir referans noktasıdır. Kendi suyunun sertliğini bir Rus sertliği cinsinden ya da Alman sertliği cinsinden hesaplayabilirsin. Şimdi adam bir bilgi vermiş burada. Demiş ki bir litresinde on üzeri eksi dört mol kalsiyum karbonat içeren çözülmüş suyun sertlik derecesi bir kabul edilmektedir. Yukarıda verilen bilgiye göre sertlik derecesi beş olan kalsiyum karbonat çözeltisinin derişimi kaç P P M? Bak hacim belli değil mi? Peki o zaman bana düşen miligramını bulmak. Neyin? Çözünmüş kalsiyum karbonatın. Nerede? Sertlik derecesi beş olanda. Peki sertlik derecesi bir olanda on üzeri eksi dört mol ise beş olanda beş çarpı on üzeri eksi dört mol çözülmüş müdür? beş çarpı on üzeri eksi dört mol. beş çarpı on üzeri eksi dört mol. Bu değeri eğer biz yüz ile çarparsak, neden yüz ile çarptım? Çünkü M A'sını hesaplarsanız yüz yapar. beş çarpı on üzeri eksi dört çarpı yüz dersem beş çarpı on üzeri eksi iki ne geldi? Gram geldi değil mi? Peki bu da bir litresinde bu kadar gram çözündüğünü bulduk. Ama P P M'in ne olduğunu biliyoruz biz. Miligram bölü litre. bir litre ama bu gram. Bunu neye çeviriyorum? Miligrama. Yani kaçla çarpıyorum? on üzeri üç ile çarpıyorum. O da kaç miligram yapar? elli miligram. elli miligram buldum. Buradan P P M dediğim miligram bölü litre elli bölü. Hacim bir litre olduğu için elli P P M olacaktır deriz.
Devam ederiz. Sırada ne var? Sırada mantığı anlama testlerimiz var. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Kütlece yüzde kırklık iki yüz gram şeker çözeltisine hangileri ayrı ayrı yapılırsa son çözelti yüzde yirmilik olur diye sormuş. Önce şu çözeltiyi bir analiz edelim mi seninle? yüzde kırklık ne demekti? yüz gram çözeltim varsa kırk gramı tuz, şeker, geriye kalan altmış gram suydu. O zaman iki yüz gram olduğuna göre seksen gram neyimiz var? Şekerimiz var. Buraya geriye kalan da yüz yirmi gram da suyumuz var. Şimdi çözeltimiz bu. iki yüz mililitre su ilave edersen hacmi iki katına çıkarttın mı? Evet, hacim iki katına çıkarsa derişimi yarıya düşer. O da ne yapar? Ee, yüzde yirmilik yapar, birincisi olur. Veya şöyle de bulabilirsin bunu. Direkt işlem yaparak. Bak şimdi sonuçta seksen gram çözülmüş madde olduğunu buldun. iki yüz mililitre su ilave edersek iki yüz gram su ilave etmiş olurum. Dolayısıyla son çözelti kaç gram oldu? dört yüz. dört yüzde seksen ise yüzde x dersin. X eşittir yüzde yirmi çıkar, birinci ifade oldu. Kütlece yüzde onluk dört yüz gram şeker çözeltisi ilavesi. Burada ne yapıyorduk? İki farklı çözeltiyi karıştırırsak yüzde bir çarpı M bir, yüzde iki çarpı M iki, yüzde son çarpı M son diyorduk. E getir yerine koy. kırk çarpı iki yüz artı on çarpı dört yüz eşittir yüzde son çarpı yüzde son diyelim şuraya çarpı son hacim, son kütle toplarsak kaç yapar? altı yüz yapar değil mi? Peki şurası kaç yaptı? sekiz yüz. Şurası pardon burası sekiz bin yaptı. dört bin de burası on iki bin yaptı. Doğru mu? on iki bin bölü altı yüz diyeceğiz. on iki bin bölü altı yüzde sıfırlar gitti. yüz yirmi bölü altıdan kaç geldi? yüzde yirmilik geldi. İkincisi de oldu. Üçüncüsüne geldim, yüz gram su buharlaştırılması. İyi de arkadaşım zaten yüzde kırktı. Sen su buharlaştırırsan ne yapacak bu? Derişimi artacak. Ve yüz gram su buharlaştırırsan yüzde seksenlik olacak. İki katına çıkacak. Olmadı. Cevabımız B şıkkı. Devam. İkinci sorumuzda ne diyor? Kütlece yüzde yirmilik otuz üç yüz gram magnezyum hidroksit çözeltisine altmış gram saf su, kırk gram magnezyum hidroksit katısı ilave edilirse son çözelti kütlece yüzde kaç? E önce şu çözeltiyi analiz ediyorum. Ne yapıyorduk? yüzde yirmi su varsa geriye kalan sekseni, pardon tuz varsa, yani bu maddeden varsa, magnezyum hidroksit varsa geriye kalan seksen gramı suydu. E üç yüz gram çözeltimiz var. üç yüzde üç katı altmışa iki yüz kırk. İşte çözeltim bu. Şimdi bu çözeltiye altmış gram su ilave ediyorum. Buraya altmış yazdım. Sonra geriye kırk gram da magnezyum ila, e, hidroksit ilave ettim. Yani yüz gram tuz oldu. Kaç gram? üç yüz gram da ne oldu? Su oldu. Toplam çözelti kaç oldu? dört yüz. dört yüz gram çözeltide yüz gram magnezyum hidroksit varsa yüzde x diyeceksiniz. dörtte biri, dörtte birini alırsan yüzde yirmi beş çıkacak. Cevabımız C şıkkı. Devam. Üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuz bir yorum sorusu.
Katısıyla dengede olan doygun NaCl çözeltisine hangileri yapılırsa çözeltinin kütlece yüzde derişimi değişmez demiş. Şimdi bir kere zaten eğer dipte katısı varsa bir çözeltinin ve dengede ise bu çözelti o tuza doymuş demektir. Çünkü çözebileceğini çözmüş, çözemediğini ne yapmış? Dibe çökmüş. Şimdi ne yapıyoruz? Aynı sıcaklıkta dipteki katıyı çözecek kadar saf su ilave edersin. İlave ettin, çözündü. İlave ettin, çözündü. Hatırla, bu dipteki katı çözünene kadar, bitene kadar çözeltinin derişimi değişmez. İlave ettin, çözdü, çözdü, çözdü ama dipteki katı bitti. Sen su ilave etmeye devam edecek olursan bu sefer derişim azalır. Bundan dolayı e, bu ifadede derişim değişmez. Birincisi olur. İkincisi, aynı sıcaklıkta NaCl katısı ilavesi yine değişmez. E zaten adam çözebileceğini çözmüş, dibinde katısı var. İlave ettiğin NaCl ne yapar? Dibe çöker, çözülmez ki. Derişim bundan dolayı yine değişmez. Aynı sıcaklıkta bir miktar su buharlaştırma yine değişmez. Neden? Bu sefer de su buharlaştırdın ya. Bak şu kadar su buharlaştırdığını düşün, tamam. Şöyle bu kadar su buharlaştırdığın anda buharlaştırdığın suyun içerisindeki tuz dibe çöker. Geriye kalan çözeltinin derişimi değişmez. Buradan şu sonuç çıkarabilirsin. Katısıyla dengede olan bir çözeltiye, doygun çözeltiye katıyı çözecek kadar su ilavesi ya da su buharlaştırılması ya da katı ilavesiyle derişimi değiştiremezsin arkadaşım. Sıcaklığı değiştirirsin mesela, çözünürlüğü değiştirirsin, daha fazla çözünebilir. Ya da sıcaklığı azaltırsın ya da arttırırsın, tamam. Ama bu ifadelerle derişim değişmez. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? E şıkkı oldu diyoruz ve dördüncü sorumuza geçiyoruz. Ne demiş bakalım burada da? Burada da doymamış bir çözelti hazırlanmış. Doymamış NaCl çözeltisine azar azar NaCl katısı ilave ediyor. Şimdi düşünelim. Doymamış NaCl ilave ediyorum. E peki ilave ettiğim NaCl çözünmeye başladı mı? Çözündü, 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 çözündü. Ne zamana kadar? Evet, bence de öyle. Doygun olana kadar. Doyduktan sonra NaCl ilave etmeye devam edecek olursam bu sefer de ne yapacaktır? Dibe çökecektir, değil mi? Peki hangileri doğrudur? Çözeltinin kütlece yüzde derişimi artar. Tabii ki artar. Derişim arttığı için elektriksel iletkenlik evet artar. Çözeltideki iyonların mol sayısı değişmez. Hayır. E sonuçta çözünüyor. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Cevabımız bir ve iki D şıkkı. Hemen altındaki soruya geçelim. Beşinci soru. beş x gram potasyum nitrat tuzunun iki yüz kırk gram suda çözülmesiyle oluşan çözelti yüzde yirmiliktir. E şimdi yüzde yirmisi x ise, yani potasyum nitratsa, e geriye kalan yüzde sekseni nedir? Su. Yani yüzde sekseni kaç grammış demek ki? yüzde sekseni iki yüz kırk gramsa yüzde yirmisini x dersin. Dörtte biri dörtte birini alırsın, kaç çıktı? altmış. Yani bu x dediğimiz değer kaç arkadaşlar aslında? altmış gram.
Bu çözeltiye üç yüz gram su ilave edilirse yeni çözelti kütlece yüzde kaçlık olur? Bak, tuz miktarını değiştirmedim, su ilave ettim. Başlangıçta toplam çözeltim kaç çıktı? üç yüzdü. üç yüz daha ilave ettim. Etti sana altı yüz. Artık altı yüz gram çözeltim var ve bu altı yüz gram çözeltinin içerisinde altmış gram potasyum nitrat var. E, altı yüzde altmış ise yüzde kaç çıkar? Yüzde on çıkar. Cevap A şıkkı olur. Devam, soru altı. Altıncı soruda bir grafik verilmiş. Kütlece yüzde derişim gördüğünüz gibi ne yapmış? Artmış zamanla. Yukarıda verilen işlemlerden hangileri sonucunda kütlece yüzde derişimdeki değişim grafikteki gibi olur demiş. Doymamış tuzlu su çözeltisinden su buharlaştırılması. Hmm. Şimdi doymamışsan su buharlaştırdığın zaman doğru kütlece yüzde derişim ne yapar? Artar. Su miktarı azalıyor. Oransal baktığın zaman tuz oranı ne yapıyor? Artıyor. Derişimi artıyor. Ama sıfırdan başlamaz ki. Adam başlangıçta bir derişim var bunun. Yani birincinin grafiği nasıl olurdu? Şöyle olurdu. Belli bir derişim olurdu, artardı. Onun için birincisi olmaz. Doymuş tuzlu su çözeltisine tuz ilave. Bir kere doymuş tuzlu su çözeltisine tuz ilave edersen derişim değişmez. İlave ettiğin tuz ne yapar? Dibe çöker. üç. Saf suya tuz ilave edilmesi, işte bu olur. Saf suda tuzun derişimi olmadığı için kütlece yüzde derişimi sıfırdan başlar. Sonra ne yapacaktır? Artacaktır. Bundan dolayı cevap B şıkkı, yani yalnız üçtür diyoruz. Ve diğer testimize geçiyoruz. Evet, ikinci mantığı anlama testimiz bölümle ilgili. Başlıyoruz. Birinci soru, X ve Y sıvılarından oluşan beş yüz mililitrelik karışım hacimce yüzde kırk X sıvısı içerdiğine göre kütlece yüzde kaç Y sıvısı içerir diye sormuş. Peki beş yüz mililitre, ee, beş yüz mililitreyi yüzde kırkı ne yapar? Hemen hesapla. beş yüz çarpı kırk bölü yüz diyeceğiz değil mi? Buradan zırt zırt gitti. Buradan iki yüz mililitre gelir. iki yüz mililitre X sıvısı varsa toplam beş yüz ise üç yüz mililitre de Y sıvısı var mıdır? Evet. iki yüz mililitre X, üç yüz mililitre Y'den oluşan bir karışımdan bahsediyoruz. E peki X'in yoğunluğunu da vermiş, Y'nin yoğunluğunu da vermiş. Y'nin yoğunluğunu kaç vermiş bakın? bir vermiş. Doğru mu? Peki bir ise bu kaç gram yapar? üç yüz gram yapar. Bununki bir buçuksa bir buçuk eşittir M bölü iki yüz dersem M dediğim değer buradan üç yüz çıktı mı? Yani bu çözelti toplam aslında kaç gram? altı yüz gram. altı yüzde üç yüzü Y ise yüzde kaçı yapar? Yüzde ellisi yapar. Devam. Soru iki. Yukarıda verilen üç farklı derişimdeki potasyum nitrat çözeltileri karıştırılıyor. Oluşan yeni çözeltide kaç gram potasyum nitrat bulunmaktadır? Bak, çözeltinin kütlece yüzdesi sorulmamış. Hepsindeki potasyum nitratları bulacağız, sonra toplayacağız. yüzde otuz üç yüzde ne yapar? doksan yapar. otuz çarpı ee, otuz bölü yüz çarpı üç yüz. yirmi bölü yüz çarpı ellide ne yapar? on gram yapar. yüzde yirmisi.
yüzde kırkı ne yapar? iki yüz ellinin yüzde kırkı yüz yapar. Toplarsan kaç yaptı? iki yüz yaptı. Cevap E şıkkı. Soru üç. Derişimi on P P M olan kalsiyum karbonat ki bunun yaygın ismi kireç taşı. Çözeltisinden on litre çözeltide kaç mol kalsiyum karbonat çözülmüştür demiş. Hemen ne yapıyorum? Yazıyorum. on eşittir. Neydi? Miligram bölü litreydi değil mi? Peki miligram bölü litresi kaç? on. Buradan M eşittir kaç geldi? yüz. Ne yalnız bu? yüz miligram. Peki şurada verilenler gram cinsindendi. Buna göre bu kaç miligram, kaç gram yapar? sıfır nokta bir gram. Ama bana molünü soruyor, değil mi? sıfır nokta bir bölü bunun M A'sını hesaplarsanız şuradaki değerlere göre yüz gelir gençler. sıfır nokta bir bölü yüzden o da sıfır nokta sıfır sıfır bir gelir. Yani cevabımız A şıkkı olur. Devam. Dördüncü sorumuz. Yoğunluğu bir nokta altı gram bölü santimetre küp olan beş yüz santimetre küp sodyum hidroksit çözeltisinde beş mol çözülmüş N A O H bulunmaktadır. Çözelti kütlece yüzde kaç N A O H içerir? Şimdi adam bize çözeltinin yoğunluğunu ve neyini vermiş? Hacmini. Buradan kütlesini bulabiliriz. Çünkü kütlece yüzde derişim sorulduğunda kütleyle uğraşacağım arkadaşım ben. Buna göre bir nokta altı eşittir M bölü beş yüz dersem buradan M eşittir kaç geldi? sekiz yüz gram geldi. Çözelti sekiz yüz gram. Bu çözeltinin içerisinde de beş mol N A O H varmış. E, bu N A O H'ın M A'sını hesaplarsan beş eşittir M bölü M A diyeceğim. Buradan o da eşittir M bölü M A'sını hesaplarsan kırk gelir. Buradan M eşittir kaç geldi? iki yüz gram. Yani sekiz yüz gram çözeltide iki yüz gram N A O H var. E sekiz yüzde iki yüz ise yüzde X derim. dörtte biri yüzde yirmi beş çıkar. Cevap B şıkkıdır. Devam, sıradaki sorumuz neymiş? Hacimce yüzde altmış alkol içeren dört yüz mililitre tütün kolonyasının içindeki su ve tütün esansının toplam kütlesi yüz altmış dört gram olduğuna göre karışımın öz kütlesi kaç gramdır diye sormuş. Kaçtır diye sormuş. Şimdi alkolün nesi verilmiş bize? Yoğunluğu verilmiş. Şuradan bu çözeltinin içerisindeki kaç mililitre alkol olduğunu bulabilir miyim? Evet. yüzde altmış ise dört yüzde x derim. X eşittir buradan kaç çıktı? iki yüz kırk geldi mi? Tamam. Değil mi? iki yüz kırk. Peki sıfır nokta sekiz eşittir M bölü bu bulduğumuz değer mililitre. M bölü iki yüz kırk diyeceğim. iki yüz kırk şu sıfırlar gitti. Buradan M dediğim sekiz çarpı yirmi dört. Ne yapar o da? yüz altmış, dört, sekiz, otuz iki, yüz doksan iki gram yapar. yüz doksan iki gram ne varmış? Alkol varmış. E şimdi diğerlerde yüz altmış dört gram topluyorum. yüz altmış dört de buradan değil mi? Topladığım zaman ne yapar? altı. Buradan geldi beş. Ee, burada üç geldi. Doğru mudur? Peki üç yüz elli altı geldi. üç yüz elli altı gram çözeltimiz var. Peki yoğunluk neydi? D eşittir M bölü V. üç yüz elli altı bölü kaç mililitre? dört yüz mililitre. üç yüz elli altıyı dörde böleceğiz. Bölelim. üç yüz elli altı bölü dört. Ne yapar? dört, sekiz, otuz iki yapar. Burada kaç kaldım?
üç kaldı otuz altı. dokuz yapar. dört dokuz otuz altı. seksen dokuz geldi ama iki sıfır daha kaydıracağımız için D eşittir buradan kaç geldi? sıfır nokta seksen dokuz geldi. Cevabımız D şıkkı oldu. Ne yaptık? Bakın tekrarlıyorum. Önce çözeltinin içerisindeki neyi buldum? Ee, alkolün hacmini buldum. Çünkü alkolün kütlesini bulacağım. Sonra zaten su ve tütünün kütlelerini vermiş bize. Ee, yüz altmış dört gram olarak. iki yüz kırk gram ne geldi? Alkol geldi. yüz altmış dört gram da su ve tütün var. Etti sana üç yüz elli altı. Toplam hacim dört yüz mililitre olduğuna göre ne yapıyorum? Bölüyorum. Geldik son sorumuza. X tuzunun yirmi beş santigrat derecedeki çözünürlük değeri yirmi beş gram X bölü yüz gram sudur. Bu ne demek biliyor musunuz gençler? Bu çözünürlüğün aslında T Y T konusu değil. Ama bazen T Y T'de de kitaplarda sorulduğu için bunu da biz buraya koyduk. Bu çözünürlük dediğimiz değer yüz gram suyun içerisinde çözünebilecek maksimum değeri ifade etmektedir. Yani elinizde yüz gram su varsa maksimum kaç gram çözünür? yirmi beş gram. Tamam. Yani o çözelti de doygun olur zaten. Bir kapta iki yüz gram saf suya yavaş yavaş yeterince X tuzu ilave edilmektedir. Tamam. Peki yüzde yirmi beş çözünüyorsa iki yüzde elli. Birinci ifade doğru. Kütlece yüzde derişime gelince kütlece yüzde derişim çözünenin kütlesi yirmi beş bölü çözeltinin kütlesi yüz yirmi beş diyeceğiz. Ya da şöyle yapalım. Kaç gram çözündü? elli değil mi? elli bölü toplam çözelti iki yüz su vardı. elli de çözündü, iki yüz elli çarpı yüz. Şuradaki oran kaç gelir? bir bölü beş. yüzü de beşe bölersen yüzde yirmi yapar. İkinci grafikte doğru. İletkenliğe gelince saf su elektriği iletmiyor. Tuzu ilave ettikçe elektriksel iletkenlik ne yapacak? Artacak. Bu grafikte doğru olur. Cevabımız E şıkkı olur deriz. Ve e, derişim türlerini burada bitiririz. Kendine iyi bak. Koligatif özelliklerde görüşmek üzere. Hoşça kal.